Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kerem. Evet arkadaşlar, şimdi bu saat video geliyor arkadaşlar, size size sebebini söyleyeyim. Arkadaşlar bugün kursum vardı. Evet, on beş tatildeyiz. Arkadaşlar bakın, okulum demiyorum. Okulum yoktu tabi. Herkesin okulu yok. on beş tatildeyiz. Arkadaşlar kursum vardı. Kursumun olmasından dolayı kursum olmasından dolayı arkadaşlar e, video şimdi geldi. Arkadaşlar aslında kursumun da olmasından dolayı değil arkadaşlar. Tabi birazcık da kursumun olmasından dolayı. Arkadaşlar kurs üç saat sürüyor. Arkadaşlar bir de bir de bir şey başlıyoruz. Saat böyle dörde beşe kadar sürüyor arkadaşlar kurs. Sonra arkadaşlar eve şey geldik. İşte tam böyle benim şey kursa gideceğim zaman, hazırlanacağım zaman, zamanda elektrikler kesikti arkadaşlar. Böyle bir kahvaltı yaptım. Ondan sonrasında e, şey yaptım. Ondan sonra ne diyeyim? Hazırlandım arkadaşlar. Annemle beraber hazırlandık. Kursa gittik arkadaşlar. Ondan sonra kurstan döndük. üç saat üç saat ders işledikten sonra, gerçi üç saat ders işlemedik. Sadece bir iki saat işledik. Son saat boştu. Son saat grup eğitim adı altında. Son saat boş bir dersti. Böyle eğlendik, bir şeyler yaptık. Ondan sonra işte e, geldik kurstan. Sonra arkadaşlar annem bana dedi ki oğlum gel sakalını kestirelim dedi. Arkadaşlar bizim tanıdık bir berber var. Adam çok samimi. Sakalını kestirelim dedi. Ondan sonrasında e, sakalını ondan sonra sakalımı kestirmeye gittik. Hadi arkadaşlar annemi kıramadım. Benim de sakalım uzundu. Bak sana marketten cips falan alacağım dedi. Ben de arkadaşlar kıramadım tabii annemi. Benim de arkadaşlar canım böyle baharatlı bir cips istiyordu tam da. Odaya girdim arkadaşlar. Ee, öyle üstümü falan soyundum. O da arkadaşlar o da bir şeye baktım Doritos kokuyor. Benim de aslında canım azıcık bir cips çekmişti. Annemi de kıramadım. O işi sakalı kes dedikten sonra. Arkadaşlar sizin için video atacaktım. Ondan dolayı pek gitmek istemedim aslında sakalımı kestirmeye ama kıramadım annemi. Sonra sonra markete uğradık. Bir şeyler aldık. Ee, arkadaşlar ondan sonra işte hani size söylemiştim arkadaşlar bir önceki podcast videosunda. Ee, okulum bana ara tatil için zorunlu bir ders programı vermişti. Arkadaşlar şu anlık iyi şey gidiyor işler. Hani o şey kursum olsun, on beş tat- tatile dinlenmem olsun, ders programına uymam olsun. Arkadaşlar fakat ders programının en sonunda din- dinlen yazıyordu. Kocaman yazılarla ve bu da pazar gününe denk geliyordu arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Arkadaşlar bugün kursum olduğu için ve ve direkt kursa erken gittiğim için böyle on birde on ikide kalkmak zorunda kaldım bugün. Ne, ne güzel bire kadar uyuyabilirdim aslında. Ama kursum için erken kalktım. Arkadaşlar işte durum böyle olunca e, durum böyle olunca kursumu aşağı attım. Gittim.
Arkadaşlar işte o sırada elektrikler kesikti. Arkadaşlar biz tam kurstan geliyorduk işte. Annem karşı komşuya gitmiş arkadaşlar ve karşı komşu demiş ki elektrikler işte, işte biz şey geldiğimiz anda, anda demiş ki elektrikler az önce geldi demiş. Yani arkadaşlar ben burada olsaydım büyük ihtimal canım sıkılırdı. Ve elektrikler eğer ki gelmeseydi size bugün video atamayacaktım. Ve arkadaşlar direkt konuya arkadaşlar hızlıca girdim. Size ne şey videosu olduğundan bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar bu bir podcast videosu. Sizinle böyle sohbetler ediyoruz, şey yapıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi işte ara tatil için verilen zorunlu, zorunlu ders programı olsun, kursum olsun ya da e, özel hayatım olsun. Ya gerçi arkadaşlar özel hayatımda sıkıntılar var. Ama arkadaşlar tabii size şey yapmıyorum, belli etmiyorum kanalı, kanalımda. E, bir kanalımda eğlenmeye çalışıyorum arkadaşlar ama özel hayatımda tabii sıkıntılar var. Şimdi yok zannetmeyin böyle kanalıma enerjik giriyor girdiğim için. Yani arkadaşlar benim özel hayatımda da sıkıntılar var. Ailevi olsun, kendi açımdan olsun. Yani arkadaşlar size belli etmiyorum sadece moraliniz bozulmasın diye. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar peki Minecraft Roblox'u ne zaman gelişe döneceksin sorusuna gelirsek arkadaşlar. Şu anlık hala bıraktım arkadaşlar. Bakın. Bakın şu anlık diyorum. Şu anlık tamamen bıraktım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anlık tamamen bıraktığım için Minecraft ve Roblox'u daha dönmeyeceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar anket amaçlı bir tane shorts videosu hazırlamıştım. Ve shorts videosunda da A B C diye üç şık vermiştim. Ve demiştim ki A şıkkı Minecraft ve Roblox'a geri dönelim ve tamamen o iki, o, o iki oyun üzerine videolar çekelim. B şıkkı Minecraft ve Roblox'a geri dönelim. yüzde elli Minecraft ve Roblox, yüzde elli de farklı içerikler olsun. Yani yüzde elli, yani diğer yüzde ellisi farklı içerikler olsun. yüzde elli Minecraft ve Roblox olsun. Diğer yüzde elli farklı içerikler derken ne demek istiyorum? İşte farklı oyunlar, dizi ve filmler falan işte. Mesela şu an arka planda gördüğünüz podcast videosu için hazırladım. Kendi elimle hazırladım arkadaşlar. Gameplay mesela örnek verebiliriz. Pardon arkadaşlar, anlık gelecek gibi oldum. Her neyse. Arkadaşlar işte ondan sonra işte ondan sonra baktım. O işte o işte o şey anket amaçlı hazırladım. O şey short videosunda hiç A B C yazan olmadı. Ben de arkadaşlar kendi kararımla arkadaşlar ne zaman gelişe döneceğime karar verdim. Zaten short videosunun başlarında da söyledim. Sadece bu süreyi kısaltmanın bir yolu yok mu gibisinden anket açtım. Eğer ki anketi yapsaydınız arkadaşlar o short videosundaki daha çabuk geri dönerdim. Ama arkadaşlar kimse yapmadığı için ben kendi kararımı ne, ne zaman gelişe döneceğimi short videosunun başında söylemiştim. Minecraft'ta arkadaşlar bir nokta yirmi bir güncellemesi çıktan geri döneceğim. Roblox sesi yeni bir güncelleme gelden geri, geri döneceğim. Arkadaşlar Ro, arkadaşlar Roblox'a Roblox'a ne zaman yeni, yeni şey güncelleme gelir bilmiyorum ama Minecraft'ta bir nokta yirmi bir sürümünün gelmesine az kaldığını düşünüyorum. Hatta umarım ta yazın çıkmaz. Düşünsenize yaz, yaza kadar Minecraft'ı bırakıyormuşum. Ve arkadaşlar bugün işte Albay Türkoğlu yani Ömer abi de e, Blox M C'de canlı yayın açmış arkadaşlar. Blox M C'de canlı yayın açtığı için arkadaşlar ee, Ee, bir şey yayınına katıldım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Artık Minecraft'ı ve Roblox'u bıraktım ya. Yayın chatine hiçbir şey yazmadım. Yayınına like attım. Şimdi e, Ömer abiyi çok seviyorum arkadaşlar. Ömer abi ayıp olmasın diye yayın, yayınına like attım. Öyle kapattım arkadaşlar yayını. Ya direkt arkadaşlar kapattım. Yayına like atıp kapattım. Sonuçta Minecraft'ı bıraktım artık. Ne yapacağım ben o şey yayında? Adam Bossmac'de blok, blok parti oynuyordu. Hazır Minecraft'ı bıraktım. Rahatsız etmek istemedim. Böyle rahat rahat blok partisi de oynasın diye. Gerçi adam bütün takipçilerini çok seviyor. Keşke kalsaydım Ömer abinin yanında. Albay Türk o kadar yayın açmış. Her neyse arkadaşlar yani demek istediklerim bu kadar yani. Yine böyle içim dökmek amaçlı bir podcast videosu hazırladım arkadaşlar. <coughs> Ve arkadaşlar bitirmeden önce size son bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar eğer ki yüksek bir yüksek bir abone ulaşırsak arkadaşlar webcam'le video yapacağım. Bakın webcam'le video yapacağım. Webcam'le video gelecek yüksek bir abone ulaşırsam. O yüzden arkadaşlar abone olmayı mutlaka unutmayın. Bakın yüksek bir abone ulaşırsak yani hangi e, kaç abone olacağını söylemeyeceğim. Yüksek bir abone ulaşırsak webcam gelecek arkadaşlar. Ve bunun için beni desteklemeniz gerekiyor. Evet. Her neyse arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı. Ve arkadaşlar şimdi bu podcast videosunu bitirmeden önce size son bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar size bir tane arkadaşım kanalını tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar arkadaşımın ismi Kadir Gamer, Minecraft Roblox olmak üzere karışık içerikler üretiyor. Arkadaşımın, arkadaşımın kanalına abone olup bildirimleri tümü yapıp en sonki videosuna like atıp, gerçi YouTube'u bir yıl önce bırakmış arkadaşlar ama bir gün bir gün geri döner ve içeriklerine devam eder. Her neyse en sonki videosuna da like atıp yorumlarına Kertube T R'den geldik yazmak arkadaşlar. Hem ben mutlu olurum hem de arkadaşım mutlu olur. Her neyse o zaman videoyu hemen hızlıca bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu, videomuz bu kadardı ve arkadaşlar bence kanalımızı yüksek bir abone ulaştırın. Çünkü sadece böyle fotoğraflar aracılığıyla görüyorsunuz benim yüzümü. Ve arkadaşlar arada böyle Instagram'da ve Facebook'ta arkadaşlar hikaye paylaşıyorum. Böyle böyle gerçek yüzümün olduğu fotoğraflarla beraber arkadaşlar hikaye hikayeler paylaşıyorum. Yani story atıyorum komik bir şekilde. Arkadaşlar aşağıdaki iletişim linkimi kullanarak arkadaşlar, hatta göstereyim bakın. Tam buradaki iletişim linkine tıklayarak arkadaşlar, bakın mouse'umla gösterdiğim yerdeki iletişim linkine tıklayarak Instagram, Instagram hesabıma arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Yani katılın arkadaşlar. Katılım zorunda değil ama ben katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok emek harcıyorum. Discord sunucumun, Discord sunucumun içine bir girseniz emekleri görürsünüz yani. Instagram hesabımı da aynı şekilde, aynı şekilde takip edin. Yani Google görsellerden fotoğraf bul, et, açıklamaları yaz. Gerçi bazı açıklamaları Wikipedia'dan alıyorum Instagram'da da. Her neyse. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.